Türkiye'de şöyle başlayalım. Virüsün yayılma ivmesi ne? Ne durumda?
Şöyle, tabii hala yayılma ivmesinde bir azalma olduğunu söylemek için çok erken. Dünkü artış hızlarında bir yavaşlama olduğu için hepimiz mutluyuz ama bu daha çok erken datalar. Çünkü niye? Burada test sayıları çok önemli olacak. Zaten artık daha önce de konuşmuştuk. Bundan sonra çok konuşacağımız kavramlardan bir tanesi test sayıları. Ne kadar çok test yaparsak sağlıklı rakamlara da o kadar hızlı ulaşacağız ve hasta bireyleri daha hızlı tespit edip onları da daha kolay izole edeceğiz. Şu ana kadar maalesef 30 vatandaşımız hayatını kaybetti. Toplamda yaklaşık 1256 kişide virüs tespit edildi. Burada şunu görüyoruz. Ölen vatandaşlarımızın çoğu ileri yaşta olan vatandaşlar ve ölüm oranımız şu anda bir İtalya örneğinde olduğu kadar yüksek oranda değil. İtalya'da çok daha yüksek oranda bir ölüm oranı var. Artık 5000'leri geçti ölüm oranları ve vaka sayısına bakıldığında %8-10 civarında bir ölüm oranı var. Bizim burada bence hızlıca normal PCR test dediğimiz daha emek yoğun olan testin yanında her ne kadar duyarlılığı PCR testi kadar yoğun olmasa da rapid test denilen hızlı testi devreye sokmamız gerekecek hızlıca.
Evet.
O zaman günde 20 bin, 25 bin, 30 bin rakamlarda bir test yapılırsa burada hem daha toplumun genelindeki tüm rakamlara daha rahat ulaşabileceğiz. Hem de hastalıkla mücadelede sadece test değil, Dünya Sağlık Örgütü de açıkladı biliyorsunuz, baskılama. Yani biz izolasyon, sosyal izolasyon, sosyal mesafe, hastaların tespit edilip karantinaya alınması, hijyenik koşullar, topyekün bir mücadeleyi vermek lazım.
Tabii.
Şu anda tüm hepsini tespit edemediğimiz için kimlerin izole olacağı anlamında da sadece hasta bireylerin yakınları ve şüpheli temaslar üzerinden gidiyoruz.
Tabii.
Bence burada bundan sonra testlerin yaygınlaşması ve sayısının artırılması çok önem kazanacak diye düşünüyorum Hülya Hanım.
Evet, test, test, test. Yani Dünya Sağlık Örgütü de böyle söylüyor. Şimdi geldiğimiz noktada testin önemi de çok belirleyici. Şimdi Türkiye'de hızlı tanı kitleri de devreye giriyor. İşte günde 15 bin testten bahsediliyor. Siz 20-30 bin test yapılırsa bunun daha çok yeterli bir rakam olduğunu söylüyorsunuz.
Daha artacaktır. Herhalde bir 2 milyon test daha geliyormuş.
Evet.
İşte burada çok önemli açıklamalar yapıldı geçenlerde de bu virüsün yayılım hızı ile ilgili.
Evet.
Yani normal Grip virüsü ortalama 1,3 kişiye bu hastalığı bulaştırırken koronavirüsünün ortalama 3 kişiye bulaştırması, hatta Avrupa'daki salgınlarda bizim süper yayıcı dediğimiz bir kişinin çok daha fazla yüzlerle anılan rakamlarda kişiye enfekte etmesi ve virüsü bulaştırması durumu var. O yüzden yayılımda mücadele şu anda bir aşı bulunmamış durumda. Şu anda hastalara verilen bir tedavi var ama bir profilaksi anlamında da bir protokol başlanmamış durumda. Dolayısıyla tüm toplumun bağışıklanmasının sağlanana kadar bir aşı ileride bulunduğunda veya toplumun geçirene kadar bizim mümkün olduğunca hastaları tespit edip risk gruplarından ayırmamız gerekiyor. Öncelikle risk gruplarından, ileri yaş gruplarından bunları ayırmamız gerekiyor. Ek hastalığı olanlardan ayırmamız gerekiyor. Çünkü bir logaritmik artış oluyor eğer hasta bireyleri toplumdan çekmezsek.
Evet, şimdi şöyle yayılma hızının ne kadar yüksek, çıtasının ne kadar yüksek olduğunu düşünürsek, işte bazı ülkelerde de bu pik yaptığı süreçleri biliyoruz, İtalya gibi mesela. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü de karantina yeterli değil diyor. Ne olmalı hocam? Şimdi sokağa çıkma yasağı mesela genişlemeli mi? Sizce nasıl olmalı? Bir mücadele veriliyor. Biz de ülke olarak bir mücadele veriyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz ama bu belli ki burada daha farklı bir kritik önlemler alınmalı belki de. Yani ne dersiniz?
Şimdi tabii burada toplumların cevaplarına bakıyoruz. Hafta sonu İngiltere'den arkadaşlarla görüştüğümde İngiltere'de parklara çıkmış insanlar. Yani genel olarak böyle biraz güneşli hava çıktığında, sıcak hava çıktığında hemen insanlar dışarıya atıyor kendini. Bunu yapmamamız gerekiyor. Burada şunu anlatıyoruz hep sürekli. Siz kendiniz asemptomatik olsanız bile, hafif geçiriyorsanız bile riskli grubu enfekte edebilirsiniz. Bir de tabii bunun ne kadar süreye yayılacağını bilmediğimiz için şu an için ama önümüzdeki 2-3 haftanın kritik olduğunu düşünüyoruz. Eğer biz bu beklenen pik seviyesini tespit edebilir ve oradan aşağı doğru inebilirsek bu testlerle, ondan sonra bu daha önemli olacak. Çünkü önü belirsiz bir şekilde de bir anda topyekün kararları almakta herhalde onu düşünüyorlar. Sıkıntı olur diye düşünüyorlar. Ama bu 65 yaş üstünün olması olumlu. Bence vatandaşın da bu konuda kendisinin de dikkat etmesi gerekiyor. Yani sağlanan kolaylıklar, ben özel sektörde biliyorum pek çok işletme çalışanlarına destekler sunmaya başladılar. Riskli grupları da çekiyorlar. Bizim bir süre daha mümkün olduğunca sosyal hayatın içinde olmamamız gerekiyor. Virüsün yayılımını yavaşlatmamız için. Çünkü tek başına dediğiniz gibi karantinaya almak, izole etmek doğru değil.
Çok.
O sokakları boş bırakmadığımız sürece, o sokaklar dolu olmaya devam ettiği sürece virüs burada da yayılmaya devam edecek maalesef.
Hocam hafta sonu gördünüz yani bu kadar kamu yayıncılığı yapılıyor, sorumlu yayıncılık yapıyoruz saatlerce. Sizin gibi hekimleri burada değerli konuklarımız oluyor, ağırlıyoruz.
Bu tip mesajları veriyoruz her gün. Fakat hafta sonu balık tutanlar vardı. Yani şaka gibi gerçekten.
Evet.
Yani trafik vardı. Sahil trafiği vardı yani hafta sonu. Şimdi neyse şöyle bir şey yapalım mı? Yani bir haritaya getirelim. Bir dünyadaki rakamlara bir bakalım haritada. Bu rakamlar neler söylüyor bize? Avrupa ve Uzak Doğu, Amerika kıyaslaması yapalım. İşte bu önlemler virüsün önünü alacak gibi mi değil mi? Belki onu konuşabiliriz hocam. Siz de görüyorsunuzdur herhalde haritayı. Şimdi önce bir İtalya'ya bakalım. Bir İtalya'ya bakalım.
Hı hı. İtalya'da şu an, evet.
Bakın hocam İtalya'ya bir. Mesela bir hem iklim açısından bir kıyas yaparız. Güneye de ineriz, kuzeye de çıkarız. Hem de onun dışında böyle ivmenin çok yükseldiği, yani hastalığın ve yayılma hızının pik yaptığı ve önlemlerin de çok böyle sağlıklı alınmadığı bazı ülkeler oldu işte. İran gibi, İtalya gibi orada pik yaptı gerçekten. Biraz oraları isterseniz böyle bir bakalım. Bu haritayı da çok özel hazırlattık biz. Üzerinde hemen o kırmızı tıkladığımız yerde hem vaka sayısı hem ölüm şeyi. Bu İspanya mesela değil mi? İspanya. Biraz daha monitörü bana da yaklaştırır mısınız arkadaşlar? Ben de net göreyim. Bu İspanya mesela. Orada. Onun üzerine biraz değerlendirme yapabiliriz hocam. İsterseniz şimdi bir İtalya ile değerlendirme yapalım. İtalya'ya gelin arkadaşlar yine. Evet. Buyurun hocam.
Şimdi ekran görüntüsüne bakayım ben.
Tamam.
Buradaki görüntü bağlantısında bir sıkıntı var ama ben İtalya'yı genel olarak şöyle söyleyeyim. İtalya'da şu anda rakam 60 bine geldi biliyorsunuz. 60 bin sayısına ulaştı.
Evet, evet hocam.
Ve dünkü ölüm sayılarıyla tabii gene çok yüksek bir ölüm sayısı var. Ama şöyle bir şey dediler. İlk defa bir önceki günden daha az bir ölüm sayısı var dediler. Burada tabii çok fazla data var. Yani her ülkenin kendi içerisinde farklı dinamikleri var. Bir tanesi yaş grupları. Siz ne kadar geç yaşta bireyleri hastanede kabul etmişseniz, yani hastalığı yakaladığınız bireylerin sayısı ne kadar geç yaştaysa ölüm oranınız da o kadar yüksek oluyor. İtalya bunun örneği. Sizin ülkenizdeki nüfus ne kadar...
Örneği, evet tabii. Tabii.
Evet, İtalya'da sizin nüfusunuz ne kadar yaşlıysa doğal olarak o toplumda da çok daha fazla ölüm oranı olacaktır. İtalya'da yaşlı nüfus oranı %26,6, Türkiye'de %6 ile 9 arasında, %9 civarında. Bunlar bizim için avantajlarımız, İtalya'nın da dezavantajları.
Hı hı.
Mesela İtalya ile Almanya'nın arasındaki ölüm farkında İtalya'da 60 bin vakada 5400 ölüm var. Neredeyse %10. Almanya'da 25 bin vakada 100 ölüm var. Yani aradaki fark 30 kata yakın bir fark var burada.
Orada burada ne var?
Bunun nedeni şu.
Burada mesela o farkı neyle açıklarız? Önlemle mi, tedbirle mi? Daha bilinç düzeyiyle mi?
Tabii ki buradaki farkımız şu.
Yoksa mesela ekipmanla mı?
Almanya'nın sadece o değil.
Yoksa teknik donanımla mı?
Almanya Almanya çok yüksek sayıda testi erken zamanda yaparak
Bir Almanya'yı gösterin arkadaşlar. Evet.
genç hastaları buldu. Ve Koch Enstitüsü'nün açıklaması dedi ki bizim vakalarımızın %80'i 60 yaş altındadır dedi. Yani 60 yaş altındaki vakaları çok erken tespit etti. Onların genel durumu iyi olanları evde izole etti, tedavilerini evden takip etti. Genel durumu bozuk olanları da hastanede tedavi etti.
Almanya'yı gösterin arkadaşlar. Orada kalsın. Evet hocam buyurun. Buyurun. Buyurun hocam.
Bu önemli. İkincisi tabii ki savaşın bir sonraki aşaması olan hastaların hastaneye geldikten sonraki yoğun bakım ihtiyaçları.
Hı hı.
Burada İtalya ile Almanya arasındaki yoğun bakım yatakları arasındaki fark da neredeyse 3 kata yakın bir fark var. Ama buradan şu anlaşılmasın. Yani burada İtalya sağlık sistemi çok kötü, ondan bunlar oluyor değil. Çünkü ne kadar yoğun yatağınız olursa olsun, ne kadar yatağınız olursa olsun ani bir yoğunlukta mutlaka tüm sağlık sistemleri bu sıkıntıyı yaşayacaktır. O yüzden ne kadar genç hastayı, hasta olan bireyi erkenden tedavi edebilirseniz, toplumdan çekebilirseniz bu çok önemli. Güney Kore ve Singapur örnekleri çok verildi, günlerce konuşuldu.
Evet.
Güney Kore ve Singapur çok sayıda testler yaparak, işte Güney Kore'nin 260 bin test yaparak toplumda
Bir Güney Kore'yi gösterin arkadaşlar. Güney Kore. Hocam siz devam edin lütfen. Buyurun.
evet, bu testleri çok erken yaparak hep salgını
Gelin Japonya'nın yanında. Gelin sağ tarafa doğru. Evet hocam buyurun.
yatay şekilde tutması, yatay düzlemde gitmesi çok önemsendi. Bu aynı zamanda neyi sağladı? Sağlık hizmetleri almak için vatandaşların bir anda yoğun bir şekilde hastanelere başvurmaması ve hizmetlerin orada bir döngüyü sağlaması. Yani tedavi ediyor, taburcu ediyor, tekrar yatak boşalıyor, tekrar tedavi ediyor.
Evet. Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Ani yoğunlaşma. O yüzden mesela ne diyoruz? Gerçek semptomlarınız yoksa hastaneye ani olarak hemen de gitmeyin. Semptomları öğretmemizin nedeni de o. Bulguları öğretmemizin nedeni de o bu hastalıkta. Bu çok önemli.
Evet.
Boğaz ağrınızı takip edin, ateşinizi takip edin.
Hocam şöyle bir şey çok evet.
Çünkü bir konu...
Şimdi bu hocam bize bir şey anlatır mısınız? Bu haritaya bakıldığında bu haritada iklim.
Ben buradan haritayı göremiyorum da o yüzden öyle bilgi bu.
Ha, çok net göremiyor musunuz? Peki tamam. Tamam hocam. İklimin ne kadar etkisi var bu haritaya bakıldığında? Genel olarak iklim etkisini belki söyleyebilirsiniz.
İklimle ilgili onu söyleyeyim.
Soğuk ne kadar etkili, sıcak ne kadar etkili?
Tabii iklimle
Evet.
şimdi şöyle, bununla ilgili bir yayınımız var. Bir genel harita çıkarılıp denildi ki
Genel görelim haritayı arkadaşlar bu arada.
Belli bir sıcaklığın altında yayılım yavaşlayabilir. Ama bu kesin değil. Nem ve sıcaklık. Bu da şu: 38 derece sıcaklık üstü ve %95 nem üstü. Ama bu kesin bilgi değil. Bu hastalık yoktur anlamına gelmiyor. Mesela şu anda güney yarımkürede olup hastalığın yayılmaya başladığı ülkeler var. Yani işte pek çok bugün Gana'da ölümünü açıkladı.
Evet.
Hatta Gana şey demişti, onu teyitlemek gerekir. İlk vaka bize Türkiye'den geldi demişti Gana.
Hı hı.
Sonuçta burada bakmamız gereken şey, evet, bizim hepimizin sorusu şu: ya ne zaman bitecek bu? Ne zaman yavaşlayacak? Yazın yavaşlayacak mı? Ama bunu şu anda netleştirmek maalesef mevcut bilgilere göre mümkün değil. O yüzden bizim yapmamız gereken baskılama, test yöntemiyle, karantina önlemleriyle birlikte hızlı test yaparak hastaları tespit edip, çünkü biz bunu tespit etmediğimiz sürece hızlıca yayılmaya devam edecek.
Edecek. Şimdi
En büyük problemimiz bu. Yayılmayı durduramayacağız.
evet hocam, şimdi önemli bilgiler bunlar. Şimdi siz kulak burun boğazcısınız. Bu konuda ihtisassınız, bu konuda uzmanlık alanınız.
Hı.
Yaklaşık 2 gündür sosyal medyada bir şey dolaşıyor biliyorsunuz. İşte virüsün temas noktası ve ilk en tehlikeli bölge yüzde burun, ağız ve elbette gözde etkili ama burun ve ağız burada en belirleyici olan.
Çok güzel soru. Evet.
Çünkü eli yıkayabiliyorsunuz sürekli ama ağız ve burunda böyle bir şey çok mümkün olmuyor en azından süreklilik açısından bakıldığında. Bir de burundan içeriye çok rahat virüs girebiliyor. Hani bu bir bakteri değil, bakteriyi birçok şeyle öldürüyorsunuz ama virüs girdi mi tamam. Peki şimdi deniyor ki işte bu virüsü öldürmek için ve önünü almak için, önlem için diyelim ki böyle bir şey hissettiniz. İlk bir gün, iki gün böyle hafif bir kırgınlık üstünüzde hissettiniz. Hemen o kurutma makinesi çok böyle en sıcak ayarına getirip saç kurutma makinesini burun deliklerinden şöyle tutarak o virüsü bir şekilde öldürüyorsunuz. Bu mümkün mü? Çünkü bu 2 gündür sosyal medyada konuşuluyor. Yani hekimlerimize de soruyoruz. Bunun şeyi var mı gerçekten böyle bir şey? Yoğurdun içine çamaşır suyu dökenler de var çünkü.
Şimdi bununla ilgili
Böyle biliyorsunuz gerçekten insan çok üzülüyor.
evet.
O yüzden böyle bir net bir açıklama istiyorum sizden.
Bu dönemde sürekli kamu uyarılarımızı yapmak zorundayız. Çünkü maalesef alkol virüsü öldürüyormuş deyip kolonya içip ölen insanlar İran'da görüldü.
Tabii.
O yüzden buna da aynı şekilde sadece burun değil, bu uygulamayı virüs boğazdan da giriyormuş. Dilinizi dışarıya çıkarın, saç kurutma makinesinizi dilinizde, burnunuza tutun deyip dil yanıklarını görmeye başladık. Dünyada da var. Kendi mukozal bariyerinizi bozmamaya gayret etmeniz gerekiyor. Çünkü vücudumuzun da bir savunma sistemi var. Yani bizim virüslerle mücadele etmemiz için kendi mukozal bariyerimiz var. O mukozal bariyeri bu tür yanık yüksek dereceyle bozmamız durumunda bizler bu tür şeyleri dışarıdan cansız temas etmek zorunda olduğumuz şeyleri ısıtabiliriz uzaktan veya işte çeşitli örnekler var. Asansör tuşuna dokunuyor. Sosyal medyada siz de görmüşsünüzdür. O dokunduğu şeyi yakıyor. Çakmanın ucuna bir aparat yapmış. Tek onu dezenfekte ediyor. Yani biz kendi vücudumuzu işte kaynar su içelim, boğazımızdaki virüsleri yok ederiz. Burnumuza sıcak hava tutalım, oradaki virüsleri yok ederiz dersek oradaki bütün savunma sistemimizi de bozarız. Tam tersi daha zararlı işlemler yapabiliriz. Bunun yerine onun mukozal bariyerini artırmak lazım. Mukozal bariyeri nasıl artırılır? Bir kere sigara içmemek çok çok önemli. Hem boğaz hem de burun mukus salgısının kalitesini net olarak artıran şey ve koronavirüste hastalığı net olarak artırdığında sigara görülmüş. O yüzden sigara içenlerin mutlaka bu dönemde sigarayı çok çok azaltmaları ya da tercihen bırakmaları gerekiyor.
Çok çok azaltmaları gerek. Tabii. Tabii tabii hep söyleniyor bu.
Evet, tabii ki çok azaltmaları çünkü mukozal bariyer en önemlisi. Bir de İngiltere Sağlık Bakanı Yardımcısı çok yeni bir data başladı. Kendisinde tecrübe etti.
Hı hı.
Enfekte oldu, korona enfeksiyonu geçirdi ve dedi ki ben enfeksiyondan sonra kalıcı olarak koku duyumu kaybettim. Koku duyum kayboldu ve sonra İran'daki datalar, Güney Kore'deki datalara da bakıldı. Hepsine bakıldığında koronavirüs enfeksiyonunun hastaların çok büyük kısmında geçici veya kalıcı koku duyusu kaybı yapıyor. Ve bu açıklamadan sonra dediler ki burun çok yoğun, virüs çok yoğun olarak ilk başta buruna yerleşiyor. Koku duyusunda bu etkilemesiyle bunu da tespit ettik dediler. O yüzden mutlaka burun sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Burun içerisindeki mukus kalitesini bozmamanız gerekiyor. Sürekli aşırı şekilde burnu yıkamak da doğru değil. Özellikle aşırı tuzlu sularla yıkamak.
O da doğru değil, öyle mi? Yani böyle burun, ağız gargarası gibi burun gargarası da yapılıyor ya.
Evet, aşırı, tabii.
Yani o da doğru değil mi hocam?
Tabii.
Onun da bir dozu mu var?
Gün içerisinde zaten normal burun temizliğimizi yapıyoruz ama bazı tuz miktarı fazla olan solüsyonlar var.
Tabii.
Tuz miktarı fazla olan solüsyonları çok miktarda kullandığımızda mukosiliyer aktivite dediğimiz, yani o mukusu titrek tüylü hücrelerle temizleyen bir akış sağlayan aktivitede yavaşlama tespit edilmiş. Bu aktivitenin bozulmasının da tüm viral enfeksiyonlarda olduğu gibi burada da bir probleme yol açabileceği söyleniyor. Tekrar burada şunu net söylemekte fayda var. Bu salgın bittiği zaman daha çok datalar ortaya çıkacak. Bunların hepsi bir önceki viral salgınlarda daha çok karşımıza çıkan ama mesela şunu net olarak biliyoruz. Korona hastalarında koku alma bozukluğu oluyor. Onlar yayın olaraktan paylaşılmaya başlandı. Net olarak da onu gördük. Ülkeler paylaştı. Mesela Güney Kore yaptığı bu testlerde Hafif geçiren bireylerin %30'unda burunda bir problem saptanmış, koku alma bozukluğu saptanmış. Hatta bu da deniyor, acaba bu bir erken bulgu mudur diye de düşünülüyor şu anda.
Peki, Doçent Doktor Aytuğ Altundağ, çok teşekkür ediyorum hocam.